Ne ağladım be, ne ağladım be, ne ağladım be. iki bin yirmi üç yılına ait son videodan herkese merhaba. Aralık ayı okuduklarımla geldim. Aralık ayında on altı tane kitap okumuşum. yirminin altında kaldığım zaman bir tık üzülüyorum ama buna üzülmedim. Neden bilmiyorum. Aralık için üzülmedim. Sonunda çünkü çok güzel bir Doğu Ekspresi Kars turu yaptık. O bakımdan bu beni motive ediyor. Şimdi hemen başlıyorum. Kalpsizler Genç Timaş yayınlarından. Biliyorsunuz ki ben son zamanlarda Genç Timaş'ın çocuk kitaplarına bayağı sarmış bulunmaktayım. Bunu da kitap diye aldım ama çizgi roman çıktı. Bir hayal kırıklığı yaşar gibi oldum ama okuyunca aşırı çok keyif aldım. Bayıla bayıla okudum. Yani her anı o kadar iyiydi ki, o kadar güzeldi ki daha önce neden okumadım ki falan moduna girdim okurken. Gerçekten çok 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 iyiydi. Çok bayılarak okuduğum bir e, kitap oldu açıkçası. E, konusundan da hemen bahsetmem gerekirse, insanlar artık olumsuz duygularla yaşamak istemedikleri için kalplerini aldırıp duygularından kurtulup o şekilde yaşamaya başlıyorlar. Bizim ana kız karakterimiz ise buna kesinlikle karşı ve neredeyse duygusunu aldırmayan tek kişi o kalıyor. Neredeyse dediğime bakmayın. Tek kişi hatta o. Ve ya bu duruma boyun eğip duygularını aldıracak ya da tüm insanlığı kurtaracak. Smash. Sil baştan. Artemis Milenyum gerçekten genç kurgularda efsane kitaplara yer veriyor. Yani neredeyse beğenmediğim kitabı yok gibi bir şey. Bu da bayıldığım kitaplardan biri açıkçası. Gerçekten keyif alarak okuduğum kitaplardan. Çünkü benim keyif alarak izlediğim korku komedi türünde olan Ölüm Günün Kutlu Olsun filmine aşırı çok benziyordu. Filmde bir günü hapsolan bir kızımız vardı. Sürekli aynı günü yaşıyordu. Buradaki kız karakterimiz de on dört Şubat gününde kilitli kalıyor ve hayatının en kabus dolu gününü defalarca yaşıyor. Bu döngüden nasıl kurtulacak? Peki döngüyü kırdığı dakikada hayatında neler olacak? Smash. Eğer polisiye seviyorsanız ve hala Jane Casey'nin kitaplarıyla tanışmadıysanız çok büyük ayıp ediyorsunuz. Çünkü gerçekten polisiyede efsane. En başından en sonuna kadar bu kalınlıktaki kitaptaki olayı çözmeye çalışıyorsunuz. Her anınızı kendinize adayarak çözmeye çalışıyorsunuz. Ve gerçekten son ana kadar bu olayı çözemiyorsunuz. En güzel yanı da kesinlikle bu. Londra'nın ayrıcalıklı erkeklerinin yer aldığı kulüpte genç bir gazeteci tüm skandalları ortaya çıkarmak üzereyken ansızın ortadan kaybolur. Ve bizim dedektifimiz May, zenginlik, ihtişamlılık ve acımasızlıklarla dolu bu dünyadaki sırları ortaya çıkarabilecek mi?
Smash. Rüzgarı Yaşamak. Rüzgara Dokunmak kitabının ikincisi. İlki kadar keyifliydi ama ilki kadar olay dolu değildi. Daha durağan bir şekilde ilerliyordu. Bu durağanlığın içerisinde bile çok ciddi mücadeleler veriyordu. Özellikle de hemcinsleri tarafından ciddi zorbalıklara uğrayarak devam eden bir mücadelesi var gerçekten Rüzgar'ın. İnsanın saçlarına yolası falan geliyor. Bu kadar kötü olmayın lütfen. Smash. Alevlerin Arasından bu kitabı hem beğendim hem beğenmedim. Kitabın akıcılığı, kendini okutması, duyguların geçişi harikaydı. Beğenmediğim şey ise e, tamamen karakterlerin yaşadıkları şeyler. Açıkçası kafamda derin soru işaretleri oluşturan durumlar oldu. Konusunu nasıl anlatacağım bilmiyorum. Spoiler vermeden anlatabilir miyim bunu? Sanmıyorum. Büyük ihtimal biraz spoiler gelebilir. Bunun için kusura bakmayın. Kitabın adından anlayacağınız üzere bir alev durumu var. Ve bu alevde eşlerini kaybeden bir adam, bir kadın var. Ve bu adam ve kadın travmalarını, üzüntülerini atlatmaya çalışırken üzücü bir şey öğreniyorlar ki eşleri onları aldatıyorlarmış birbirleriyle. Ve bu durumu öğrendikten sonra onların da birbirlerine aşık olarak bir hayat kurmaya başlamaları, iyileşmeyi birlikte atlatmaları. Smash ve Pass arası. Karanlık Oda Kuralları. Artemis Millennium'un daha fazla psikolojik gerilim kitabı çıkarması lazım. Acilen buna ihtiyacım var. Çünkü bu kitap mükemmeldi. Harikaydı. Bayıldım. Yani diyecek sözüm yok gerçekten. En başından sonuna kadar sizi dimdik ayakta tutan harika bir psikolojik gerilim kitabı ve gerçekten olayı an ve an yaşıyorsunuz. Yaşarken sinir krizi geçiriyorsunuz. Sonunda da sizin kalbinize bir hüzün ekiyor. on altı yaşında olan Sayers, zengin, ailesi her istediğini yapan, popüler, yakışıklı, mükemmel bir hayata sahip olan bir çocuk. Ta ki onun hayatının yalanlar üzerine kurulu olduğunu söyleyip kaçıran bir adama denk gelene kadar. İşte o andan itibaren hayatı tamamen alt üst oluyor. Smash. Gökçen, ne ağladım be, ne ağladım be, ne ağladım be. Yani ben son zamanlarda bu kadar ağladığım bir kitaba denk gelmedim arkadaşlar.
İlk defa askeri kurgu okudum. Bunu beğendim ya da beğenmedim diyemem. Ama güzel bir kitaptı. E, cringe olan yerleri yoktu ama klişelikler var mıydı? Elbette e, vardı ama yine de güzeldi. Murathan ve Gökçen çocukluktan arkadaşlar. Babaları askerdi ve aynı lojmanda yaşıyorlardı. Daha sonra babalarının şehit olmasıyla hayatları değişir ve ayrılırlar. Ama yıllar sonra aynı şehirde görev almaya başlarlar. Ve bundan sonra ne mi olacak? Smash. Sare Çiçeği, Sana Bağımlı serisinde galiba en sevmediğim kitap oldu diyebilirim. En küçük kız kardeşin gözünden anlatılan bir kitaptı. Yani bilemiyorum. Fazla yorum yapmak istemiyorum, pes. Burada sadece iyiler var. Olimpos yayınlarının genellikle gerilim kitapları çok iyi oluyor. Ama bu biraz durağan geldiği için bana açıkçası çok fazla e, sevemedim. E, ama yine de güzel miydi? Güzeldi. Yani kötü bir kitap değil. Sadece durağan olduğu için beni kitabın içine çok fazla almadı. Bu arada kitap gerçek bir suç podcastinden alınmış. Bu gerçekten etkileyici bir nokta. Çünkü olayların gerçek olması insanın tüylerini daha da ürpertiyor. Bir gazeteci var. Çocukluk yıllarında komşusunun çözülmemiş bir cinayeti e, ve yirmi yıl sonra e, başka bir kızın kasabadan ortadan kaybolması üzerine kasabanın sırlarını ortaya çıkarmak için neler neler yapıyor. Smash. Son Sürat, sonunda gözyaşlarımın sel olup aktığı o kitap. Gerçekten çok iyiydi. E, kitabın her anıyla çok etkileyiciydi. Sonuna kadar e, ağlamadım. Sonunda çok ağladım. E, ama kitabın ara yerlerinde de gerçekten çok ağlanacak yerler vardı bence. E, ben herhalde burada biraz e, duygularımı fazla kontrol ettim diye düşünüyorum. Etmemiş olsaydım kesinlikle çok ağlardım. Konusundan da bahsetmem gerekirse bir rockstar yıldızımız var. Bir de e, kendi hobisiyle uğraşan, çam üfleme sanatı yapan adamımız var. Ve bunların ikisi bir araya geliyor ve bundan sonra hayatlarında büyük değişimler oluyor. Smash. Ona kadar say. Işıl Işık'ın okuduğum en harika kitabıydı diyebilirim. İkincisinin bir an önce çıkması lazım. Bunun için çok ciddi sebepler var. Harika, harika, harikaydı. Heyecanlı okudum. En başından en sonuna kadar sonundaki o şok, o şok anı gerçekten hemen çıkması gerekiyor. Konusunu anlatıyorum. İngiltere'de yaşayan Mabel'imiz var. Gazetecilik yapıyor. Ve bir haber alıyor Türkiye'den. Kuzeninin öldüğüne dair. Ve hemen apar topar geri dönüyor. Ve kuzeninin nasıl öldüğünü çözmeye çalışırken neler ortaya çıkıyor. Smash. Yani bilemedim.
Yanan Denizin Dansı. İlk kitabı keyif alarak okumuştum ama bu kitapta karakterler değişti. Karakterler değiştiği için bir tık hayal kırıklığı içerisinde olduğumu söyleyebilirim. Yani beni tatmin etmedi bazı şeyler. Ee, İlk karakterleri daha çok sevmiştim. Buradaki karakterler bana bir geçmedi. Pes. Varislerin Oyunu. Okumaya başlamadan önce bir tık korkuyordum. Beğenip beğenmeyeceğim konusunda tereddütlerim vardı açıkçası. Hatta okumayı hiç düşünmediğim kitaplar arasındaydı ama çok fazla ısrar gelince dayanamadım, okudum. Ee, okuduğuma pişman değilim. Hayal kırıklığına uğramadım. Hayal kırıklığına uğramadığım için mutluyum. Çok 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 aşırı e, beğenmedim. Ama benim için ortalama düzeyde bir kitaptı. Bu yanıyla güzel. Devam kitaplarını okur muyum? Kesinlikle okurum. Çünkü merak ediyorum. Konusunu kısaca anlatıyorum. Varislerin gittiği bir kraliyet okulu var. Ve bu kraliyet okulunda yirmi dört tane varisin bulunduğu yerde intikam meleğimiz var bir tane. Ama bu varislerle birlikte varisleri avlayan birinin arasında sıkışıp kalmıştır. Neler olacak acaba? Smash. Lanetli Aşık. Ben fantastik kitaplarda fantastikliğin ağır olmasını seviyorum. Romantizmin ya da e, sanat durumların değil, fantastikliğin ağır olmasını seviyorum. Öyle olmayınca beni tatmin etmiyor maalesef ki. Bu da beni tatmin etmedi. Pes. Medora Günlükleri'nin dördüncüsü. Beşinci kitabı heyecanla bekliyorum. Gerçekten çok çok iyi. Yani seriyi sürekli övebilirim. Garnier Günlüklerini ve Harry Potter tarzı, işte Percy Jackson tarzı kitapları seviyorsanız bu seriyi de bayılarak okuyacağınızı düşünüyorum. Smash. Ustura Gözyaşları. Gerilim tarzında bir kitap ama kitabın ismi tamamen duygusal bir kitapmış gibi hissettiriyor. Gerçi alırken ben de tam böyle düşünüyordum. Sonra anladım ki gerilim kitabı ama duran bir gerilim kitabı. Çocuklarını kaybeden iki babanın intikamını ele alıyor. Yani ortalama düzeydeydi. Smash'le Pass arası diyebilirim. Evet, bu şekilde iki bin yirmi üç yılını sonlandırmış bulunuyorum tamamen. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.